Fatih botu vurduk, oraya Cihan abinin resmini koyuyorum mesela. Abi düşünsenize benim izleyici kitlem ne kadar linçler beni. Abi YouTube chat'i bu arada çok çok akıyor arkadaşlar. Hani ama dediğim gibi abi bak Cihan abi normalde paylaşmazdı bak, başkasını vursa paylaşmazdı. Ya ben gram alınıp gücenmedim çünkü şöyle bir şey var abi, biz adamı 2,5 yıldır sallıyoruz. Bırakın da bir kere o adam bana sallasın. Hani adamı niye salladı diye işte niye bana bot vurdu diye falan linçlemeyin abi. Bitcoin kaç TL? Kanka Bitcoin 47 TL değil lan. Dur. 152.000 TL anasının nikahı. Oğlum bu kripto paralar ne uçtu öyle ya. Arkadaşlar her gün Barış abilerle olmaz. 3-5 günde bir oynarım ya. Neyse abi Cihan abiye vallahi çok teşekkür ediyorum. Yani bak ben Cihan abiye dedim ki Fatih tamam dedi, güzel video falan çekeriz senin kanala da müsait olduğumuzda falan. Bak kendisi dedi bana. Vallahi bak Cihan abi bunu beni çok çok sevdiğinden yapmıştır. Size yemin ediyorum. Bak Cihan abi bizi çok sevdiğinden yapmıştır bunu. Çünkü niye biliyorsunuz mu? Adam bana hayatında verebileceği en güzel reklamı verdi. Vallahi Cihan abiye çok teşekkür ediyorum. Ayıp lan Cihan abi. Abi bir de abi bak anlamadığım komik bir şey. Yani şimdi bak şurada ya şunu ben yapsam, dur gizli sekmeden bir daha açacağım. Altta başka şeyler, reklamlar şeyler çıkmasın diye. Arkadaşlar bakın. Yani şu videoyu ben paylaşsam hani derim ki bak şurada benim 300.000 abonem olsa 2 milyonluk bir Cihan abiyi ben vursam hani derim ki prim için paylaştım derim. Ha vurur geçerim ama yani bot diye kesinlikle yazmam. Düşünsenize abi ben birini vuruyorum. Ya örnek veriyorum ben burada Tugay'ı vuruyorum. Bot Tugay diye videoya koyuyorum. Anladınız mı abi? Ben acayip bir linç yemez miyim? Ama hani Cihan abi kesinlikle kötülemeyin. Bak kesinlikle. Bak kesinlikle ya şimdi bunu paylaşmanın sebebi ne biliyorum? Biz adamı 2,5 yıldır giydiriyoruz, sallıyoruz ya. Adam da diyor ki hep sen misin bana sallayan, gel bakayım buraya bir de ben sana sallayayım. Harbiden de videoda bot gibi öldük. Ha şimdi hani böyle olayı bilmem bir izleyici kitlesi eleştirir bana der yani. Kardeşim adamı niye bot diyorsun, ayıp değil mi vesaire vesaire der.
Vallahi ama şimdi komik bir şey var. Abi hani şöyle var ya, Cihan abinin hani 2 milyon abonesi değil de 200 bin abonesi olsa diyeceğim ki benden prim kasmaya çalışıyor. Oğlum bildiğim bu böyle primlik video. Hani senin benden gelecek prime de ihtiyacın yok. Bunu ne diye böyle paylaşırsın ki? Bunun sebebi de şu. Yani hani diyorum ya, biz adama 2 yıldır hep sallıyoruz, giydiriyoruz ya. Bu sefer de o bize salladı, anladınız mı arkadaşlar? Muhabbet bundan ibaret. Zaten biz orada random takımda girmişiz. Neyse abi, Cihan abiye teşekkür ediyoruz. Bize güzel bir ekmek verdi ya. <laughs> Yani bana olabileceği en büyük desteği şu videoyu paylaşarak oldu. Başka da bir şey demiyorum. Ama hani şey olsa ya, ben dedim ki Cihan abi güzel tatlı tatlı medeni bir video çekelim dedik. Ya güzel güzel tatlı tatlı bir video çekelim. Sağ olsun Cihan abi böyle bir şey yaparak videoya gerek kalmadı. Yani şu attığım videoya bir bakalım abi kaç izlenmiş. Abi video şu an 115.000 izlenmiş arkadaşlar. Bak Cihan abiyle oynasam, bakın size yemin ediyorum, Cihan abiyle oynayıp gameplay atsam şu video kadar izlenmezdi. Acaba dur bakayım bir aranan başlıklarda kelimeler nasıl? Tamam. Neyse abi, telif at. Yok oğlum, niye telif atayım, manyak mısınız? Ama hani dediğim gibi abi bak, böyle bir şey paylaşarak yani kendi izleyicisine karşı yanlış yaptı. Çünkü hani Cihan abimiz çok şey böyle, yani adam mütevaziliğiyle, naifliğiyle tanındı. Ama ben adama böyle bir başlıkla video paylaştırmayı başarıyorsam abi kendimde gurur duyuyorum. <laughs> YouTube'daki arkadaşlar bakın bu arada YouTube sohbetini üye moduna alıyorum. Yani sizler de yorum yapmak istiyorsanız isterseniz DLive'a gelin abi. Bakın normalde hiçbir streamer size YouTube'dan canlı yayın açmaz. Ben beni buraya getiren izleyicimi çok sevdiğim için, değer verdiğim için YouTube'dan canlı yayın açıyorum. Ama ya arkadaşlar bakın burada bir chat akıyor değil mi? Yani burada da şöyle bir chat daha akarsa ben iki chat'i birden takip edemem. O yüzden sadece bakın, sadece şurada DLive sohbeti açık. Bu YouTube'da da sadece üye modunu alıyorum. Böyle üyelerin yaptığı yorumları görüyorum. O yüzden çok çok özür dileyerek arkadaşlar izninizle YouTube sohbetin üye modunu alıyorum. Mezarcı ile vs at. Abi mezarcı ile vs atarız, kurgu olur. Yani kurguda benim yenilmem lazım, anladınız mı? Ya şimdi şöyle bir durum var abi, YouTube'un doğası bu. Ben şimdi adamla vs atsam, ben adamı yesem adamlar demez mi? Hani diyecek ki oha lan elinde tablet var, mobil oyuncuya yeniliyorum vesaire vesaire. Orada ben yenileceğim, ondan mecburen mantıken ha şöyle olur, kurgu yaparız, ben bir sayıyla yenilirim.
Öyle olur ancak. Hani diğer türlü. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, bakın çok çok özür dileyerek alıyorum. Şimdi bir arkadaş demiş ki dün Fury'leri nasıl öldünüz? Abi Fury'leri hani biz vurmak istemedik. Ya şimdi Barış abilerle falan böyle kitle kavgası olmasın diye. Biz onlar Pochinki'de sıkışmıştı. Biz her türlü vururduk onların, yani direkt önlerini kapatırdık. Hatta Barış abiyle iki kişi bile gene vururdu. Yani çünkü iki kişi kaldı mesela, onlar dört kişiydi. Baygınları vardı. Yine finish vermek istemedik arkadaşlar, anladınız mı? Niye? Hani maksat böyle bir kitle kavgası olmasın, anladınız mı sevgili arkadaşlar? Bir kitle kavgası olmaması adına. Abi Doğu paylaşmazdım ben. Niye Doğu paylaşayım? Yok abi ben Doğu paylaşmam. Doğu paylaşmam. Doğu Bey, Doğu çok seviyorum ama hani adam bana sallasa da giydirse de şey yapmam. Aynı şekilde Doğu beni YouTube'a vurup alsaydı ben yine onu şey yapmazdım. Hani arkadaşlar tekrar tekrar söyleyeyim bak, Can abi bile aramızda kötü bir şey yok, böyle tatlı bir rekabet var, anladınız mı? Bu tatlı bir rekabet izleyiciye keyif getiriyor. Her şey bununla, bu ne kamera drop var. Bekleyin kanka. Emre Boğatekin üye olmuş bizlere.
Arada hoş geldin.
Selamünaleyküm Yılmaz. Hoş bulduk. Oyun var mı?
Aleykümselam. Var tabii ya, sen istersin de olmaz mı?
Sen uyumayacak mısın?
Oynarız ya.
İyi o zaman direkt bir Erangel oynayalım. Abi bundan sonra arkadaşlar bu arada kısa bir şey söyleyeyim.
Tamam sorun kanka.
Daha böyle diğer yayıncılarla falan şey yapmayacağım abi. Hani tamam dün güzel eğlendik meylendik de biz bu KD'yi kasmak için Ay Yılmaz da burada. Sabahlara kadar öldük öldürdük. Sabahları böyle hile olmuyor. Yamyam gibi girip oyun oynadık. Yani bir günlük emeğimiz değil mi Yılmaz aşağı yukarı bu KD? Hatta şu an bizim iki günlük.
Tabii tabii, ne bir günde.
2 günlük emeğimize mal olacak. Şimdi biz bu KD'yi 2 günde tekrardan 8.5'a çıkartırız. Ama işte emeğimiz şey oldu. O da görüntü gidiyor. Drop var. Abi drop niye var biliyorsunuz mu? Drop varsa ki eğer ekranı döndürdüğümde karakter drop yiyorsa bilin ki OBS ayarıyla alakalı. Bir dakika.
Bir dakika abi, DLive'a şöyle bir görüntü gelsin bir anlarım ben. YouTube'daki arkadaşlar bakın, daha kaliteli bir yayın için bizleri DLive üzerinden izleyebilirsiniz.